Güzel kızım benim. Efendim anne. Bu akşam neler yapıyorsun bakalım bize? Elmalı pasta. Kimin için yapıyorsun? Sizin için. Bizim için. Nasıl yapıyorsun bakalım? Bak. Hamurunu yoğurdun mu? Yoğuracağım şimdi bir Ama yapışacak. Elimle mi Aferin kızımam. Nasıl yapıyorsun? İzleyelim mi seni? İzleyelim. İzleyeyim mi? Elmira Efendim? Elmalı pasta yaparken Bize şarkı söyleyebilir misin? Birazdan söyleyeyim Önce elmalı pasta yapayım Tamam kızım Güzel kızım benim Efendim anne Sen bizi seviyor musun? Biliyoruz. Daha çok kimi seviyorsun? Anneni mi babamı mı? Anne Kardeşini seviyor musun peki? Evet. Kardeşini kıskanıyor musun? Hmm. peki okula gitmek istiyor musun evet seni seneye göndereyim mi 4 yaşına girdin de seni gönderirim tamam mı evet. yapışıyor mu Yapışıyor. Hmm, yap bakalım yapabildiğin kadar tamam mı güzel kızım benim Efendim? bir de şarkı söyleyebilir misin ama şimdi istiyoruz. Bak baban da istiyor. Alkış verelim mi sana? Alkışlayalım mı seni? Ben. Tamam. Alkışlayalım. Bak baba da seni istiyor. Hadi şimdi söyle bakalım. Bize konser ver. Şöyle tamam. Hadi seni bekliyoruz. Elmira. Hadi. Hadi şarkı söyle bize. Ama Aydilem'in diyordu ya çok güzel söylüyordun. Onu söyler misin? Elimde değil. Hadi söyle. Evet.